Herkese selam, ben Ata. Ailenizin favori MC'si bugün Vindictus oynuyoruz. Gene Nexon yapımı bir oyun. Ben bunu çocukken oynamayı denemiştim ama o zamanlar sizin region'ınızda bu oyun oynanamaz falan tarzı bir şey demişti bana. Kendi şeyinizde işte bölgenizde bu oyun yasak falan tarzı bir uyarı vermişti bana açıkçası. Dolayısıyla oynayamamıştım ama çok içimde kalmıştı. Çok mükemmel gözüken bir oyundu. Yıllar içerisinde de unuttum, gitti. Tabii Nexon gibi bir facia firmanın başının altından böyle bir oyun çıkması aslında isabet olmuş. İyi ki oynamamışız yani.
Lan is a master of the twin sword style. His strength lies in his incredible speed.
Evet.
That speed is used to cut down his enemies before they can raise their weapons.
Daha yüksek sesle bağır.
Lan's signature skill decimates foes with a flurry of rapid, precise strikes.
Şöyle bir ikinci shift. Lan.
Lan is a master of the twin sword style.
Hay lamının
His strength lies in his incredible speed. That speed is used to cut down his enemies before they can raise their weapons.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Lan's signature skill decimates foes with a flurry of rapid, precise strikes.
Tamam, susar mısın? Teşekkür ederim. Sekonderi şeyime şimdi.
Lan is a Fiona wields her Evie.
Tamam.
Karok's immense Kai.
Ranger.
Silas practices shadowy magics.
Sylas. LoL'den çalmışlar.
Arisha's tech. Lyn is Herc. Vela's twin sword.
Oyunun sesine kısmam var. Bu ne lan? Piç kılıç.
Delia dictates the flow of battle with her enormous bastard sword.
Piç kılıcı diye şey var, garip.
Grimda.
Şunların sesi kısılmıyor maalesef.
Ira mows down her enemies.
Geri zekalı oldukları için.
Bell is
İşte geri zekalı Nexon.
I'm Letty.
I am Tessa, a mesmeric.
Oyunun sesini girmeden kıstım. Karakter seçim ekranındaki sesleri kısamıyoruz.
I am So, master of the Oriental Blade.
Ben Sylas olacağım.
Silas practices shadowy magics with his phantom dagger.
Abi bu oyunda asas var mı? Karakteriyle başlayacağım. İşte bir Nexon faciası. Oyunun sesini kısıyorsun. Seçim ekrandaki şey kısılmıyor. Choose your characters appearance. Bu arada bu oyun bayağı bir eski. 2007-2008 yapımı falan değil mi bu oyunun? Grafikleri falan fazla iyi duruyor o yıllar için. Create ya, yapıştır direkt, hiç uğraşamam karakter şeyle, tipiyle. Yes. Ama var gene bir ton şey gördüğünüz gibi.
Karakterler, klaslar falan fena değil. Bayağı çok var. Eğlenceli de duruyor. Şey gibi de durmuyor. BDO'daki gibi birbirinin kopyası karakter yaratımı. O BDO videosunda bazı zekası yetmeyen kişiler birbirlerinden çok farklı falan yazmıştı. Aynen çok farklı kanka, bayağı farklı gerçekten. Yani o tarz bir şey değil. Bayağı gerçekten birbirinden farklı tasarımlara sahip karakterler var. Cutscene'imiz var. Geçelim cutscene abi. Do you want to skip prologue? Prologu da mı geçebiliyoruz? Allah Allah. Tamam, hadi onu da geç. Garip. İlk defa oynanabilir kısmı geçilebilen bir oyun görüyorum. Garip. You are awake, I'm glad. Skip, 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 skip. Go to town. Tamam, hadi gidelim. Daha oyuna bir giremedik. Loading screenlerinden. <laughs> İki cümle bir şey kuruyor. Loading screen. İki cümle bir şey kuruyor. Loading screen. Yani Nexon ne kadar beceriksiz bir firma ya. Bugüne kadar batmamış olmalarına çok şaşırıyorum. Nasıl bu kadar basiretsizlikle? Blizzard'ın düşük bütçeli versiyonu. Ama Blizzard en azından başyapıt oyunlar yaptı. Bunları da o da yok yani anlamı. Nasıl hayatta kalabilmişler ben anlamadım. Garip bir firma Nexon gerçekten. Evet, artık başlatabilir misin? Teşekkür ederim. Metin 2 1. Köy'e hoş geldiniz. Evet. Gidelim şimdi bakalım. Kamera tamam. Biraz yavaş dönüyor ama onu ayarlardan şey yaparız herhalde. Marrek'i bulacakmışız şimdi town'un içinde. Konuşma, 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 konuşma. Talk to Sarah instead. F3. He, sanki bir şeyin içerisinde bu karakterler var. Bari en azından bir yerlere oturtsaydınız ama onları. Sadece talk şeyi olarak olmasaydı belki güzel bir şey olabilirdi. Göğe tavernada şu anda işte o üçü çıktı. Sarah ile Alice kaldı falan. Hani işte ama değişik bir deneme olmuş ama bence başarısız bir deneme olmuş. Nasıl çıkıyoruz buradan? Heh, exit. Değişik. Hani göğe içeriye girmiş havası veriyor. Öyle olacağını direkt şuraya içeri girseydi iki tane NPC koysaydınız daha mantıklı olabilirmiş. Bakalım karakter koşuşu falan ne? Yani çok kötü değil. Daha kötüsünü görmüştüm. Koşalım biraz daha.
Dock. Depart for battle. Bakalım combat'ı nasıl acaba, onu merak ediyorum. Story Progression Mode. Go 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 go. Mercenary Training Site. Solo da oynayabiliyormuşsun. Takım arkadaşlarınla da oynayabiliyormuşsun story'e. Okey, güzel, kafi. Bir de biraz story'yi gör, şeyi, fight'ı görelim. Aslında prologu geçmeseydik orada ama niye o zaman geçilebilir bir prolog yaptılar? O da garip. Tabi. WASD ile hareket et diyor. Okey. Ha, top target değil oyun. Aksiyon kamera. Okey. Gidelim. Sanırsam bu oyun rework yemiş. Bu oyun 2007'de falan çıkmış diyordum. 2007'de bu tarz grafiklerle, şeylerle bir de MMO olarak çıkması imkansız ya. Fomor Gate will open. Okey. Koşalım bakalım. Ya da bu oyun MMO değil. MMO gibi yapan gene hub'da MMO olup şeye göreve girince görevde MMO olmayan MMO'lardan. Başka türlü imkansız çünkü bu open world'da şu grafiklere, şu şeylere sahip olmak bu kadar eski bir oyunda. Bir de günümüzde bile imkansıza yakın yani. Ne lan bu? Life Herb Crystal Get. Okey. Bir şeyler daha topladık. Bak bunlar da kırılabilir mesela. Kesinlikle imkansız. Kırılabilir objeler falan da var. Bu oyun şey, Hub MMO. Hub'da MMO bir oyun. Evet. Bu arada optimizasyon da bok gibi, onu da söyleyeyim de biraz sesini açacağım ama genelde biraz az sesi. Şöyle biraz oyunun sesini arttırabiliriz. Apply. Go. İmkansız yani, kırılabilir nesneler falan da var. Bu oyun hub MMO arkadaşlar. Hub'da, town'da yani şeyiniz oluyor. F'e basarak spear. Ha. Evet. Şehirde takım şeyinizle berabersiniz. Görev görev göreve giriyorsunuz. Görevde şeysiniz. Teksiniz. O tarz bir MMO. Warframe tarzı bir yapısı var. Şey imkansız yani. Böyle olması. Tamam, bunu da kestik. Ya tabii bu kötü olduğu anlamına gelmiyor bu arada da. Hani ben daha böyle open world'de bir şey bekliyordum. Böyle bir oyun olduğunu düşünmemiştim.
Eğer ama boss fight'ları falan varsa mesela şimdi eğlenceliyse fena olmayabilir. Illusion Shield. Bu herhalde bizi koruyor sadece. F ne yapıyor? Ha, F şey throwable. Bomba. Al sana bomba atıyoruz da çok geç delay'li patlıyor lan. Biraz daha gidelim. Sanırım ilk boss'umuz geldi. Şeye çok benziyor. Hoggers. Şeydeki World of Warcraft'taki. Hoggers mıydı onun adı? Hogger mıydı? Bir tane Human'ların ilk map'inde bir şey vardı. Şey boss vardı. Ona çok benziyor. Ya hak. Çok bir mekaniği yok gibi. İlk boss'tan tabii çok mekanik olmasını beklemiyoruz ama. Oyun bu arada berbat bir optimizasyona sahip ya. Onu da söyleyeyim de. Yani zaten 60 FPS'in fazlasını kaldırmıyor bu, 60 FPS'ten de bence az veriyor şu an. FPS açma diye bir şey var mı? Biraz cacık bir şey optisi var. Bayağı cacık hatta. Her öldürdüğümüz şeyde böyle 2 saat şey girecek mi? Evet, optisi bayağı cacık. Senin bilgisayarın kötüdür diyen fanboylar olacaksa eğer, belki kanalı yeni izliyorlardır. Hayır. Teşekkür ederim. 100 bin liranın üzerinde bilgisayarım var. Tek tek şimdi şeylerini saymayayım da sağlam bir bilgisayarım olduğundan emin olabilirsiniz. Bilgisayarım kötü değil. Teşekkür ederim yorumunuz için. Yani Vindictus fanboyu olacağını zannetmiyorum ama Honkai'de de aynısını zannetmiyordum. Çok fazla Honkai fanboyu denk gelmişti. O yüzden bu uyarıyı da yapalım. Şimdi tekrardan şeye gidelim. Evet ya, bu şehirde oradan sürekli mission seçmeli şey bir GW1 gibi. Skip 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 skip. Geç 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 geç, evet. Adam akıllı story yapmıyorsunuz. Ondan sonra story'mize okuyun. Hayır, bok gibi story'in var büyük ihtimalle, olsaydı bugüne kadar duyardık. Hoşça kal.
Fomorian Emblem görevini yapalım, gidelim. Ben normalde story şeyleri severim. Hani ama dediğim gibi aa wow, amazing, helal olsun, bizi bilmem neden çok kurtardın ama şimdi seni daha büyük helal helal bekliyor falan tarzı bir yapıya sahip oldukları için genellikle direkt skip atıyorum şeylerde. Bunun nerede görev? Geldik ama select map mi diyeceğiz? Today period select the location above the... Allah Allah, dalga mı geçiyorsun? Travel location to battle site. E Battle Quest. Heh, ikinci. Fomorian Emblem. Select map. Story progression mode. Evet. Hemen şey yapısı bu şekilde. Map. Yani PvP'si de büyük ihtimalle o şekildedir varsa. Map'e girmeli, şey yapmalı bir şekilde. Perilous Ruins görevine geldik. Biraz şeyi andırıyor. Rakion'da da böyle şeyler vardı. Single player modlar vardı. Biraz bana onu hatırlatıyor. Combat sistemi şey gibi düşünün. Black Desert'ün daha eskisi gibi, daha basitleştirilmiş versiyonu gibi. Çok fena değil yani ama sevdiğim bir tarza değil. Bir de map'ler çok birbirine benziyor. Bence ikinci bir şeyde yani büyük ihtimalle bütün bu üçüncü göreve de kadar gideriz büyük ihtimalle incelemede ama büyük ihtimalle üçüncü map'te böyle harabeli bir şeyli bir şey. Yani eğer tabii ki de asset kullanabilirsiniz oyun yaparken de en azından farklı yaptığınız şeyleri oyun başında farklı farklı yerlerde bir gösterseler oyuncuyu daha çok bağlarlar. Birbirinin tıpatıp aynısı yerler yerine hani buradan karlı bir map'e geçsek, atıyorum çöllü bir map'e geçsek. Şimdi direkt mesela harabeli yerden şeye geçmek olmayabilir tabii de. Karlı bir yer ne alaka ama harabe ve çöl, harabe ve orman, bunlar uyumlu, ne denir ona, biyomlar. Dolayısıyla olabilir yani. Yapılabilir. Buradan karşıya mı? Dur bakayım, bir şeyi merak ettim. Buradan mesela aşağı inip tırmanmak yerine buradan kesip gidebiliyor muydum? Takıldık. Var mı acaba öyle bir şey? Mesela zincirlere vurup. Evet, gerçekten ha. O kadar eski bir oyun için şaşırtıcı bir şey. Güzel baya.
Ama canınız dolmuyor. Pot basıp dolduruyorsunuz. Galiba. Demin dolmuyordu yani fight dışındayken. Birinci yeteneğe basıp doldurabildim. Bunun iki yeteneği ne yapıyor lan bu? Ben bunu fight yeteneğidir diye. Aha. Bu ne lan? Taşlaşmış düşmanla vurabiliyorum bunlara. Garip. Garip. Neyle bırakıyoruz? Auto throw. Hop. Atmıyor. Heh. Nerede ki yaratık? Bir şey vuruyor bize ama. Dur bakayım. Allah Allah. Bunlara vurulabiliyor. Ha bunlar. Ben de diyorum zehir gibi bir şey. Grafikler biraz şey olduğu için. Değil mi? Zehir bu herhalde. Bir şey zehir atıyor bize. Yaratığın kendisiymiş o. Okey, biraz daha gidelim. Yani bence bir MMO'dan bekleyeceğin şey bu değil ya. Bunu bir MMO gibi yapmamak lazımmış. Yani bu single player oyun gibi sanki dizayn edilmiş, yapılmış ama Nexon böyle şeylerin suyunu çıkarmayı seven bir firmaydı. O zamanlar özellikle. Böyle nerede bir trend bir şey var hemen onu milkleyelim. Biz de dahil olalım. Böyle emcükleyelim hemen. Bu en son şeyde yaşandı mesela. Battle Royale oyunlarında mesela çok yaşanmıştı. Battle Royale furyası varken herkes bir Battle Royale çıkarmaya çalışıyordu. Bir iki sene boyunca hiçbir oyun çıkmadı adam akıllı. Full Battle Royale çıkarttılar. Bu arada hep aynı şekilde bitiyormuş. Bu da sanki böyle single player oyun gibi olacakmış da bu şey gibi Black Desert'ün yapımcıları Crimson Desert diye bir şey yapıyordu güya da hani çıkacaktı ya, yıllardır çıkmadı. Sanki öyleymiş gibi böyle single player bir oyun yapalım bir kere de demişler de tam yaparken böyle MMO'lar patlamış, böyle çok ünlü olmuş. Bunlar demişler biz bunu nasıl MMO'ya çevirebiliriz şu anki halinden, hemen MMO furyasına dahil olup para kazanmamız lazım. Sanki öyle bir şey aldım. Vibe aldım yani. Bir anda böyle nasıl yapabiliriz? Abi grafikleri falan çok iyi yaptık. Motoru çok iyi yaptık. Yılına göre yani. Ondan sonra bu şey olmaz. Kurtarmaz, biz bunu şey yapamayız. Düşünsenize 2007-2008 şeylerini düşünün, grafiklerini. Hatta direkt şey yalan olmasın. Bakalım mı Vindictus çıkış yılına? Kesinlikle öyle olmalı. Vindictus ne zaman çıkmış? 2010 yılında çıkmış. Aynen yani tam MMO'ların en şeyli olduğu zamanlar. Sanırım bence öyle bir şey olmuş. Bu şeyi de kapatalım, Malwarebytes'ı. Hani 2010 yılında en böyle şey falan yeni çıkmış. Bak şu an dedektif analizi yapıyorum. Wrath of the Lich King'in çıkma zamanlarına yakın olabilir mi? Ya da Wrath of the Lich King değil de Cataclysm zamanı falan.
Sanırım yani Wrath of the Lich King çok tutunca, aşırı patlayınca abi MMO'lar mükemmel patlıyor falan tarzı bir şey yapıp bunu ona çevirmişler bence. Bana öyle geldi. Yani ondan önce başlanmış buna. Wrath of the Lich King çok patlayınca işte Cataclysm'le de hatta pekiştirmişlerdir. Önce mi çıktı sonra mı çıktı bilmiyorum. Aynı yılda çıkmış ama kesinlikle evet abi MMO çıkarıyoruz falan deyip böyle bir şey yapmışlar bence. Select one of your skills and advance it to rank E. Then talk to Sierra. Nasıl yapıyoruz abi onu? Demiş şurada skill training diye bir şey gösteriyordu. Oradan mı acaba? Excellence. Hiçbir şey yapmadım ki. Skill training. Ha, demin gösterdiği şey train. Okay. Rank F. Rank E. F, E, D falan diye gidiyor. Level atladıkça da şey yapıyorsun. Sierra ile konuşalım. Okey. Ve öyle yapıldığı için de sanırım patlangaç olmuş oyun. Ama sonra sanırsam bir güncelleme almış. Bir rework atılmış bu oyuna gibi. O yıldaki hali yok bence. Garip, bilmiyorum. Nexon sever boşa şey harcamayı. Inspect necklace. Gnoll necklace. Pıt pıt pıt. Okey. Ha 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 ha. Evet. Rewards arrived. Heh, başladık gacha'ya. 1 milyon tane kutu aç. Kutu topla. Veteran Raiment Helmet. Use. Alluring Belt. Use. Okay. End. Çık. Kafamıza geçirdik. Gidelim bakalım. Yani çünkü şu yapının, yani şu bilmem nenin içerisine girip şu şekilde konuşma yapısının şey olduğunu zannetmiyorum. Planlı olduğunu zannetmiyorum. Sonradan bir şeyden evrilmiş olmalı böyle bir yapıya. Gwyn's Request. Okay. Bu da bitti. Sierra ile geri konuşalım.
Okey. Büyük ihtimalle gene aynı asset içerisinde geçecek bir göreve gidiyoruz. Bir koşalım. Gidelim bakalım. Bir şeyden bir şeye evirme oyunlar hiçbir zaman da tutmuyor bu arada ya. Perilous Ruins, Gwyn's Request. Hazır mıyız gene şey olmasına? Da select map desem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani ha ama burada 8 tane. O zaman bayağı bir şey var aslında. Ama şimdi nasıl var mesela? Perilous Ruins ile Ruins of Sanctity, Peril Entrance birbirine benzeyen harabe yapısında yerler mi, yoksa sadece Perilous Ruins görevleri mi birbirine benziyor? Sadece Perilous Ruins görevleri birbirine benziyorsa okey, anlaşılabilir yani. Burada çünkü 6, 7, 8, 10 tane falan farklı şey var demektir ama zannetmiyorum. Bence Colhen'in tamamı böyle harabelerden oluşuyor. Rochester'ın tamamı başka bir yapıdan oluşuyor gibi hissediyorum. Yani mesela burası şey belli zaten yani hani ada yapısında ya. Mesela burası işte ada. O zaman az var yani 5-6 tane farklı biyom var. Burası mesela dağ gibi duruyor. Ya baksana zaten Ben Chandler Summit, Ben Chandler Slopes, Ben Chandler, yani bu kadar bölüp bir de içine 5 tane 6 tane görev koymuşlardır. Bu kadar grind sıkar yani adamı. Burada karlı biyom. Other regions. Bunlar PvP yerleri zaten. Yani az var o zaman. Az var yani. Hemen depart solo yapalım bakalım. Az var, sıkar oyuncuyu. 5 tane biyomla olmaz o iş. Yani biyom derken neden kastettiğimi anlamışsınızdır. Hava durumu olarak bahsetmiyorum. Yani şundan bahsediyorum işte şöyle bir hani bir öncekinden bir farkı yok, anlatabiliyor muyum? Aynı harabe gibi bir yerin içerisinde trigger, trap. Yakalanırsak ölüyor muyuz? Test ediyorum. Tık. Yok, hiçbir şey olmuyormuş. Hemen yanından geçelim. Anlatabildim mi? Rakion style yani. Onda da bir fark yoktu. Şu an öyle o yani. Hogger'a benzeyen gnome, yeşil yaratık ve harabe aseti üzerinden 3 map yapmışlar. Yani boss'un da bir mekaniği yok. Boss da boss değil yani. Ondan sonra Öyle. Şimdi anladım niye şey olduğunu. Kısır. Gameplay kısır. Kısır bir gameplay. Kısır. Torpah lan bu. Çay mı lan? Sik suyu lan bu. Ne biçim çay lan bu? Torpah lan bu. Kısır bir gameplay var. Kısır. O yüzden olmamış. Başaramamışsın Nexon gene. Gene başaramamışsın abi. Bunlar single player oyun yapacaklarmış. MMO'ya çevirmişler. Bak görürsünüz yarın bir gün, yani hiç zannetmiyorum da birisi Vindictus'la ilgili bir şey soracak da Vindictus'un zamanındaki lead bilmem nesi de böyle bir cevap, o hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını da yarın bir gün olursa beni anarsınız. Vay be, ne koca yürekli öngörüşlü adam. Ben elimde bow'la mı vuruyorum? Ha yok, bundan bow düştü. Bu bu kadarcık mıymış mesela? Uğraşmamışlar bile lan, bu bu kadarcık kısaymış. Evet mesela yani anlatabildim mi? Deminki görevin üzerine bir o kadarcık iki şey daha devam ettirip mesela aynı yer içerisinde olabilirmiş. Yeni bir görev falan gibi bir şeye sokuyor böyle bu kadarcık. Yok yani, anlatabildim mi? Şimdi gene gideceğiz. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Oyun oynama sürenizi uzatmak için. Şimdi gideceğiz mesela şeye. Town'da gene 2 saat bır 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 bır. O onunla konuşacak, o onunla konuşacak. O oraya olacak, o oraya olacak, o oraya olacak. Yani yıl 2024 usta. Onu artık player istemiyor yani. Yemiyoruz. Açıkçası. Şimdi o dedi ya bilmem neyi kesse bize şeyini getir. Amuletini getir. Evet, konuş babam konuş. Görüyor musunuz? Bu. Evet. Oyunun neden başarısız olduğunu görmüş oldunuz bence. O zaman Vindictus incelememiz de bu kadar. Gene potansiyeli mahvedilmiş ve sonradan bence MMO'ya çevrilmiş, MMO olmayan, birbirinin çok kopyası şey kullanan, çok özensiz hazırlanmış, yapılmış bir yapım maalesef ki. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.